Cemaate gelen gençleri, özellikle gençleri çok sıkmamak lazım. Hoca kardeşlerimizin sohbetlerini 45 dakika falan yapmaları lazım. 45 dakikadan sonrasında insanların efendim anlayış kabiliyetleri azalıyor. Onun için dolu dolu konuşacağız. Bütün hoca kardeşlerimiz ve biz güzel mesajlar vereceğiz. Allah-u Teala Hazretlerinden gelen mesajları vereceğiz. Habibi Huda Muhammed Mustafa'dan gelen mesajları güzel vereceğiz. Gençleri sıkmayacağız inşallah. Zamanın birinde bir bedevi vardı. Bedevi efendim çöllerde yaşar. Hayatında doğru düz bir meyve falan görmemiş. Bir gün bir pazara gitti. Baktı ki pazarda böyle simsiyah bir şey var. Nedir dedi bunun adı? Dediler ki incir. İlk defa görmüş. Simsiyah bir incir. Ortasından bal damlıyor böyle. Aldı onu böyle bir ısırdı. Aman ya Rabbi dedi, bu ne kadar güzel bir şeymiş falan. Götürdü işte şeyine, dağına, bağına, orada yedi. Haftaya dedim ki bir de yine gideceğim alacağım dedi bu incirden dedi. Hasta oldu ama gidemedi. Arkadaşına dedi ki ya dedi ben pazarda dedi geçen dedi hafta dedi bir şey gördüm dedi. Böyle siyah dedi, üstü siyah deri gibi dedi böyle. Çok güzel bir meyve dedi. İsmini de dedi şimdi yine unuttum ben dedi falan. Bana dedi ondan arayıp bulup getirir misin? Tabii getiririm dedi ya. Adam da gitti pazarı arıyor tarıyor, ulan siyah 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 bulamadı. Baktı ki bir tane patlıcan siyah deri gibi. Aldı patlıcanı getirdi arkadaşına. Arkadaşı patlıcanı görünce alttan baktı, üstten baktı. Bir ısırdı. Püh Allah kahretmesin dedi ya. Uzayınca mübarek demek tadı böyle oluyor dedi ya dedi. Onun için biz de inşallah inciri patlıcana çevirmeyelim. Sohbetlerimizi kısa tutalım inşallah.